Arkadaşlar bugün sizlerle abimle teke tek maç yapıyoruz. Şimdi gidelim. Girdim. Bakın. Bu da abim. Berkay Burak Yetiz. Abim. Şimdi oda kuracağım. Onunla birlikte gireceğiz. Silah oyunu mu? Girdim. 5'e 5. 5'e 5. Harita çok güzel. Evet arkadaşlar. Evet. Hadi girdi. Şimdi oynuyoruz. Sıra oyun oynuyoruz arkadaşlar bu arada. Ben odayı kurdum. Hoppa. Evet burada. Bende oyunda madalya var. Allah. Korktum ha. Merhaba. Merhaba. Anam canım 17 kaç. Canım 17. Sen oradan yaz. Yaz oradan. Allah. Yaz, yaz. Evet arkadaşlar. Merhaba ana. Pıkı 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 pıkı. Canım 100. Pıkı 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 pıkı. Allah seni. Ya.